Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Karadağ. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir konuğum var, oğlum Yaman'la beraber. Size aslında doğru bildiğiniz bir yanlışı paylaşmak istiyoruz. Bebek şampuanları. Ben çoğu analiz yaparken ya da hayatın içinde konuşurken sorduğum şeylerde çoğu insanın aslında bebek şampuanı kullandığını duyuyorum. Ve aslında hani sizin dediğim gibi doğru bildiğiniz bir yanlış bu. Çünkü bebek şampuanları gerçekten özellikle büyükler için saçı temizlemez. Yani Yaman'ın saçını görüyorsunuz. Bu, bu arada hayatındaki en uzun saçı böyle. Hani bu saç dışarıdaki atmosferden hani ne kadar etkilenebilir? Hani tabii sizin işte saçınız fönleniyor, işte vakslar sürülüyor, spreyler vesaire. Ama bebek şampuanları bunları gerçekten temizlemiyor. Hani bir marka var ki hepinizin bildiği böyle bir civcivli olan, onda daha fazla hatta bir yağ e, olduğu için saçta daha fazla yağlı bir hissiyat veriyor. Özellikle hani ben kendi kullandığımı e, buraya koydum. Ve bebekliğinden beri Yaman'ı işte Uni Baby ile yıkadık. Gerçekten işte parabensiz, işte boyasız bir şampuan olduğu için, kendisi de bayıldığı için, gözleri yanmadığı için bu konuda çok mutlu. E, burada gerçekten hani, e, hani saç var, saç var. Onunki daha hani saç formunda tam değil ama hani bayağı uzadı şu an. Hani tabii ki bir tane sürdüğümüzde köpürüyor. <laughs> Çünkü çok yumuşak ve ince telli saçları şu an. Ama hani büyüklerin, işte sarışın bazı bayanların çoğu bunu kullandığını görüyoruz. Bunun aslında ne kadar yanlış bir şey olduğunu paylaşmak istedim size. Çünkü hani gün içerisinde maruz kalınan şeyler, saçınızdaki ürün kalıntıları, dokuları gerçekten saçı temizlemiyor. Hani Yaman'ın saçında ve vücuduna sürdüğümüz zaman tabii ki çok başka bir etki sağlıyor ama benim size tavsiyem bunu kullanmıyor olmanız. Çünkü gerçekten hani bizim işte hem market serilerinde hem normal profesyonel seride şampuanlar bu yönde saçınızı çok daha iyi temizliyor olacaktır. Beni takip etmeyi unutmayın. Yaman'la ve benle daha farklı videolarda buluşmak üzere.
Elle kola bağlı arkana sandım.
Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Serkan.
Sen, sen sorunca da çok komik gülüyorum.
<laughs> Merhaba Yaman.
Susandım.
Tamam, su vereceğiz sana. Ee, <laughs> tamam dur, sevgi yumağı dur. Merhaba arkadaşlar, ben Serkan Karadağ. Kanalıma hoş geldiniz.
Sürekli, sürekli aynı kelimeleri söyleme.
Tamam.
Sonra ben konuşacağım.
Konuşabilirsin şu an. Hadi.
Bata bata güneş, aça aça dünya. Gündüz gece, gündüz gece sar. Makarayı sar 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 sar. Kakatayım kakayı ha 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 ha.